Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Spectre Divide'ın playtestindeyiz. Gördüğünüz gibi böyle grafikleri olan bir oyun. Arayüz Türkçe, Counter ya da Valorant tarzında bir oyun. Şu anda sadece normal modu var. Bu da bomba kurma modu. Özel maç oluşturabiliyorsunuz ve pratik alanı var. Şöyle yarışa basınca maç aramaya başlıyor. Oyunun şöyle bir özelliği var. Karakterleriniz kendi yeteneklerine sahip değil. Yetenekleri sponsorların sağladığı silahlar, ekipmanlar sayesinde kazanıyor. Ve bu şekilde hangi sponsorun ekipmanlarını kullanmak istiyorsanız maçın başlangıcında onu seçiyorsunuz. Şimdi göreceğiz. Evet, burada başlangıçta herhangi bir sponsorun ekipmanlarını seçiyoruz. Ben bunu tercih ediyorum. Böyle sponsoru kendimize bağladığımız zaman sponsorların sağladığı ekipmanları kullanıyoruz.
Riker Industries.
Yani bunlar bizim özel yeteneklerimiz oluyor. Bu şekilde yetenekler var. Bu mesela bir destek karakteri.
Morgan United.
Loom Technologies.
Evet, maçımız başlıyor. Oyunun bu modu üçerli takımlardan oluşuyor. İki tane üçerli takım var. Her oyuncunun iki karakteri var arkadaşlar. Bu iki karakter arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Oyunun temelini oluşturan yapı da bu zaten. Böyle kendi hayaletimiz var.
You have the Zeus.
X'e bastığımız zaman hayaletimize geçiyoruz. Ya da diğer karakterimize geçiyoruz. İkisini birden kontrol edebiliyoruz. Yani iki canımız var oyunda. V'ye bastığımız zaman bu karakteri istediğimiz yere konuşlandırabiliyoruz da. Mesela biz buradan düşmana gittik diyelim. Hemen burada öldüysek ya da gizlenip X'e bastığımız zaman bu karakteri geçip buradan düşmana vurabiliriz. Mesela böyle taktikler yapabilirsiniz.
I'm ready.
Şimdi göreceğiz zaten yapabilirsem. Şöyle ilerliyorum arkadaşlar yavaş yavaş. Bunların adı Spectre bu arada. Hayalet olarak geçiyor. Yani bizim hayaletimiz. Silah da almadım bu arada. Şöyle gidelim. Yani ilk maç zaten tekli oluyor büyük ihtimal. Ne öldüm. Bakın öldüm ama yine canlandım burada.
The Zeus was dropped.
<laughs> Karakteri ters bıraktığım için onu da öldürdüler. Başaramadık.
Smoke shift going out.
Evet, özel yetenekleri kullanıyorlar. Bakın şimdiki oyuncunun spektresi alarm veriyor. Yakınında biri varsa eğer hayaletinizin size uyarı veriyor. Tehlikede diye spektreniz.
Smoke shift.
Zeus carrier is down.
Doing twin men.
Evet, burası bayağı bir karıştı. Bunu da alırlarsa ilk round'u alacağız.
Hex barrier in place.
Team one.
I'm planting the Zeus.
Bombayı yerleştiriyorlar. Bombanın ismi de Zeus.
Zeus has been planted.
Bomba yerleştirildi dedi ama round bitti zaten. Şöyle silah seçelim. Şunu alacağım. Bomba burada gördüğünüz gibi. Adı Zeus.
You have the Zeus.
Zeus'u aldım, gidiyorum A'ya doğru. Oyunun mantığı bu arkadaşlar, yani kısaca. Diğer oynanış mekanikleri artık Valorant'a mı benzetirsiniz, Counter'a mı benzetirsiniz? O türde bir oyun bu da. Rekabetçi bir oyun diyebiliriz.
Hex barrier up.
Evet, silahımı da çektim. Özel ekipmanımı da kullanayım.
Gathering wave scan intel.
Tarama yapabiliyoruz. Şöyle A'ya doğru ilerlemeye çalışacağım ama oradan görülüyormuşum ya.
Zeus has been dropped.
Gösterirsen vuracağım seni.
Doing smoke shift.
Aldım, evet. Can basan bir arkadaşımız yok mu acaba? Bilemiyorum. Bombamız burada, Zeus.
You have the Zeus.
Geri aldım Zeus'umu. Buradan geçemiyorum. Eğer Spectrum olsaydı geçebilirdim orayı. Şu an bomba bende.
Starting twin mend.
Ölmezsem iyi olur. Bunu aldık. Ben gidiyorum, Zeus'u kuracağım. Arkadaşlar buraya kuruluyor mu?
Hex barrier here.
Ha, kuramıyor muyum? Ha, içeri kuruyormuş. Ölmeden
Swarming up.
Lobbing meltdown.
girebilirsem. Zeus'u kuruyorum.
Trapping the Zeus. Zeus going down.
Bombayı kuruyorum arkadaşlar.
Zeus has been planted.
Kurdum.
Send in the swarm.
Evet, ben bu köşeyi tutuyorum. Şurayı da tarayalım mı?
Throwing smoke. Wave scan out.
Tarayalım etrafı da.
You won the round.
Evet, kazandık.
Twin men running.
Round'u kazandık. Üçüncü rounddayız. Şu aynı silahla devam edeceğim ama şunları, zırhları falan geliştirelim. Şundan. Diğer karakterim de burada. Yavaştan ilerleyelim tekrar. Spektremizi de getirelim. Şuraya. Haritaları da bilmediğim için biraz
Hitting grasp ready.
ağır oynuyoruz arkadaşlar. Böyle şuraya getirsem bunu, takılsın orada.
Placing hex barrier.
Şöyle atacağım.
Wave scan.
Spectre tehlikede dedi. Nereden tehlikede? Burada mı acaba? Aldım onu.
Sending the swarm.
Şu ne işe yarıyor bilmiyorum ama atalım.
Pole mining here.
Şuraya atsam görülür herhalde. Şuraya çekelim. Nerede? Lan arkada. Aldım onu da.
Launching swarm grenade.
Wave scans up. Hull mine ready.
Orayı da taradık.
You won.
Evet. Takım arkadaşımız vurdu. üç sıfır öndeyiz şu anda. Güzel. Şöyle yine alacağım bunlardan.
Bu şekilde bombayı ben alayım.
You have the Zeus.
Kurmaya çalışacağım. Tekrar yine böyle A'ya doğru gidiyorum. Şöyle hayaletinizi yüksek bir yere de atıp yüksek yerlere de ulaşabilirsiniz. Mesela iki karakter de buraya gelebilir mi? Gelemez, sığmadıkları için ama mesela yukarıda pusmak istiyorsanız böyle çıkabilirsiniz bu şekilde.
Hidden grasp active.
Böyle taktik yapabiliyoruz.
Doing a wave scan.
Aldım. Güzel.
Tossing hull mine.
Smoke shift going out.
Bunu da şuraya attım. Spectre'me yakın diyor burada zaten. A, Spectre'yi mi attım yanlışlıkla?
Starting twin mint.
Spectre'yi atmışım yanlışlıkla ya. C ile şey yakın olduğu için.
Placing arc sentry.
Bu ölmüş.
Sending wave scans.
Bizi yavaşlatan bir şey koymuşlar buraya.
The Zeus was dropped.
Trap vardı herhalde. Trap'e düştük. Bu sefer adamlar taktik yaptı.
Your team lost.
Kaybettik. Şu anda üçe bir. <laughs> Adamın cesedine bile sıkıyor adamlar, hırs yaptı üç eldir. Şöyle aynı silahları alayım ben tekrar. Arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Bu sefer B'den gidelim. B'den doğru gidelim. Yavaştan. C ile V tuşu yakın olduğu için yanlışlıkla Spectre'mi salladım <laughs> adamın önüne, değil mi?
Setting hidden grasp. Hex barrier in place.
Wave scan running.
Şunu şöyle atacağım. Spectre'mi şöyle çekiyorum. Ya da şuraya da koyabilirdik. Mesela bakın buraya çıkardım Spectre'yi. X'e basarak buraya bakabilirim. Buradan. Hatta adam buraya çekebilirim. Burada düşman varsa.
Arc sentry.
Evet, burası temiz gibi zaten.
X barrier up.
Evet, yakaladık onu.
Zeus carrier was killed.
Sending wave scan.
Şöyle bir bakalım. İki taraftan da tehlike verdi.
Zeus has been planted.
Evet, aldılar onu. Zeus'u diktiler.
Hex barrier up.
Yakınız, giremedim. Vurdum mu bilmiyorum. Yavaşlattı beni.
Working one.
Vurduk, aldık. Bomba. Patlayacak, hayır.
Setting a hole mine.
Olsun, kazandık zaten. Bir önemi kalmadı. Yine alayım aynı silahı. Nasıl? Bunu da alabiliriz. Fena değil. Bir de bunu deneyelim. Şu neymiş? Bu daha iyi ya. Bakayım. Bu daha az sekiyor gibi. Hem daha hızlı hareket etmemizi sağlıyor. Shift'le hızlı koşamıyoruz bu arada. Şöyle bıçak alırsak daha hızlı koşabiliyoruz. Aynı Counter'daki gibi. Şöyle atıyorum.
Gathering wave scan intel.
Spectre'mi çektim. Biraz hızlı girdim ama. Oh. Anlamadım bile nereden geldi. İyi pusmuşlar.
Arc sentry up.
Hex barrier ready.
Wave scanning.
Smoke here. Sending the swarm.
Karakterler de birbirine benzediği için dostun düşman mı bazen karıştırabiliyorsunuz.
Hull mine ready.
Doing twin men.
You won the round.
Şuradan ateş geldi ama vurdular. Neredeymiş? Evet, burada vurmuşlar.
Next round is side switch.
Devam edelim yine. Bu sefer bombayı ben aldım.
You have the Zeus.
Zeus'u aldım, gidiyorum. Bu arada map'in normal görünüşü böyle değil. Ben biraz oynadım üstünde. Değişik bir şey olmuş. Nasıl yaptığımı da bilmiyorum. Onu ayarlamak lazım.
Hidden grasp active.
Wave scan out. Tossing hull mine.
Spectre'yi saldım. Bu taraf temiz gibi.
Meltdown is here.
Hull mine placed.
Meltdown. Throwing smoke.
Bizim adam Zeus'u kuralım.
Going for the plant.
Zeus has been planted.
Bombayı kurdum.
Trap got one. Windman.
Kendini açık etti.
Ace!
Evet, kazandık. Spectre'm de patlamasın.
Halftime side switch.
Güzel geldik. Devam. Bu sefer savunan taraftayız. Şöyle adamı buraya taşıdım mesela burada. Bekletebilirim böyle.
Wave scans up.
Evet, böyle ilerliyorum.
Send in the swarm. Hex barrier. Using twin men.
Buradalar.
Doing a wave scan.
Şöyle arka yol var mı bilmiyorum ama bu taraftan. Yani tam Spectre'min arkasındalar yani. Evet.
Lost. Zeus has been planted.
Vuramadık. Zeus'u da diktiler. Bizi de vurdular. Şunu alalım.
Placing hidden grasp.
Sending wave scans.
Evet, ben de vurdum ama
Zeus carrier was killed.
Setting a hole mine.
yine tutturamadık.
Destroyed.
Planted.
Zeus has been planted.
Bombayı kurdular.
Up. Uh.
Evet, çözebilir.
Ah!
Kritik olarak kazandık yine roundu da.
Match point.
Ben yine aynı silahlarımı alacağım. Roundlar bayağı uzun sürüyor. Şöyle şunu atalım. B'ye doğru gidiyorum ben yine. Şöyle direkt scanner atacağım.
Dropping a hex barrier.
Arc Sentry.
Spectre'mi de çağırayım yakına.
They're revealed.
Yakalandık.
Dropping a whole mine.
Zeus was dropped.
Hiç oradan beklemiyordum.
Wave scanning.
Aa. Kötü öldük bu sefer.
Defenders have won the match.
Kazandık. Adam Spectre'sini oraya bırakmış. <laughs> Evet. Gördüğünüz gibi pek bir performansım olmadı ama yine de oyunu kazandık. sekize iki arkadaşlar. Böyle bir oyun gördüğünüz gibi sizlere göstermiş oldum. Bu videomuz da bu kadar olsun. Videomu sevdiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.